Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün çok güzel farklı bir tavuk tarifi vereceğim. Ve çok da beğenerek yapıp yiyeceksiniz. Bizim evde çok seviliyor. Şimdi öncelikle tavuk göğsümü alıyorum ve hiç bölmeden, herhangi bir işlem uygulamadan bunları 3'e, 4'e, 5'e ama alttan tam böyle kopmadan kesikler atıyorum. Yani alt taraf kesilmeyecek ona göre. Sonra çeviriyorum. Tekrar böyle dilim dilim gibi şöyle yapıyorum. Gene ne yapıyoruz? Kopartmıyoruz. Bakın alt kalıyor. Aynen bütün bunların hepsini aynı bu şekilde yapıyorum. Bütün tavuklarımı. Ben kişi başı birer tane kullanacağım. Yani yaklaşık aile fert sayımız 5 kişi olduğu için 5 tane yapacağım. Siz de bu oranları o kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Şimdi bütün tavuklarımı ben böyle bir tarafını böyle yaptım. Bir tarafı bütün kalıyor. Şu yüzü bütün kalıyor. Şöyle kesmedik ama tavuğun yapısı böyle olduğu için bölük gibi duruyor değil, bütün. Sadece şu yüzünü kopartmadan az önceki gösterdiğim gibi yaptık. Ve her yerine tuz ve karabiber yapacağım. Tabii karabiber makineniz varsa onlarla yapabilirsiniz ama ben böyle eski sistem yapıyorum. Şöyle her yerlerine gelecek. Her yerlerine tuz ve karabiber yapacağım. Arkalı önlü dikkatli bir şekilde eski sistem şöyle ellerimle yapıyorum. Arkalara da yapacağım aynı şekilde. Tabii ki dediğim gibi baştan artık şimdi o kadar güzel şeyler var ki hemen şöyle makine yapıyorlar. Öyle de yapabilirsin ama bizim böyle olmadığı için doğal eski sistem yapıyorum. Şöyle aynı şekilde tuzu da böyle yapacağım. Şimdi tavukların arkasında böyle bir bölünme, parçalanma var. O artık tavuğun kendi yapısında. Tuzu da şöyle yapacağım. Her yerlerine getireceğim. Böyle. Şöyle. Aynı şekilde bunları da yapacağım. Şöyle biraz o tuz ve karabiberin aromaları her yerlerine değsin. Şöyle göstereyim. Üst yüzü böyle olacak. Altı dediğim gibi kendinden dolayı bazen parçalanıyor ama gerçek şeyi bu. Şimdi burada soya sosum ve balım var. Bunları ben Isparta'dan aldım. Özellikle balım memleketten. Şimdi bu tavuklarımı, yaptığımız tavuklarımızı tavamı ısıttım. Tavamı ısıttıktan sonra hemen buraya tavamın içine şöyle göstereyim.
3 yemek kaşığı kadar şöyle 2, 3, 4 yapacağım. Bir yemek kaşığı da tereyağımı koyacağım. Bazen ön hazırlık yapıyorum. Bazen de hemen doğal olsun diye böyle anında yapıyoruz. Bunlar biraz ısınsın ve yağım da erisin. Şöyle daha büyük güzel tavanız varsa kapaklı ona yapabilirsiniz. Şu an benim böyle kayıksı tencereler var. Tava bu olduğu için bunu kullanacağım. Ve buraya yaptığım bu tavuklarımı una batıracağım. Burada bir un karışımı var. Sade yani doğal. Tenceremde yağ ısınırken ben hemen şöyle tavuğumun her yerini unluyorum ve fazla unlarını alacağım. Biraz böyle dar kap olduğu için şey oldu ama olsun, bir şey olmaz. Şöyle tavuklarımı silkeledim. Kenara da hazırlayabilirsiniz. Direkt bu yağın içine de şöyle ilave edebilirsiniz. Evet, bu sizin tercihiniz. Dediğim gibi tavukların yapısından dolayı biraz parçalanma, bölünme oluyor. Yoksa sistemi bu. Bir yüzünü böyle dörde bölüyoruz. Şerit şeklinde, altı kesilmeden. Sonra her bir yüzünü karabiber tuzluyoruz. Şimdi şöyle sığdığı kadar iki, bir tane daha yapayım. Üçünü bir yapayım. Şöyle işte, şöyle de görün. Bakın şu tarafı böyle ama bu tarafı da böyle düz kalıyor. Gerçek şey bu ama tavuğun içinde birkaç tanesi arka tarafı bölük çıktı. O da bizle alakalı değil. Ve şimdi bunu da atıyorum tavama. Fazla ununu da silkeliyoruz böyle. Arkalarını batırdıktan sonra. Şimdi son tavuğumu da aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle göstereyim. Karabiberledik, tuzladık ve şöyle bakın. Şöyle arkalı önlü güzelce bunları da yapıyorum. Şöyle biraz da şu fazla gene onlarını şöyle silkeliyoruz. Ve bunu da tavama alıyorum. Ben söyledim ya, benim büyük tavam olmadığı için, küçük tavam olduğu için ikisini de yapıyorum. 5 kişiye birer tane. Onu orada yapıyorum. Aynı tereyağı sıvı yağda. Bunu da burada yine tereyağı sıvı yağında. Şimdi harlı ateşte arkalı önlü kızartacağım. Şimdi şöyle bir bakayım bakalım tavuklarım ne olmuş. Evet bakın. Çok güzel bir şekilde bunların renkleri dönüyorlar. Şöyle. Böyle bir güzelce kızarsınlar biraz. Bu yüzleri de kızarsın. Bir de şuna bakalım.
Donatsın. Bu biraz daha dursun. Daha tam kızarmamışlar. Şöyle bunlar da kızarsın. Arkalarını onları da çevirelim. Şimdi bu tavuklarımın da yüzlerini çeviriyorum. Çünkü istediğim kızarıklığa geldi. Öbür tarafları da kızarsın. Tavuklar da maşallah bombil bombiller. Tabii eski tavukları bulmak mümkün değil ama şöyle biraz daha şu yüzleri kızarsın. Şöyle bunlar da biraz kızarsınlar. Öbür yüzleri de kızarsın. Evet, şimdi tavuklarım istediğim gibi arkalı önlü kızardılar. Bu sarımsakların aroması geçmesi için her ikisine de yeterince sarımsağımı ilave ettim. Rendeleyebilirsiniz, doğrayabilirsiniz. Şimdi bunların altlarını şöyle kısıyorum. Şimdi sizin tavanın kapakları vardır. Ona göre dersiniz. Benim olmadığı için normal kullandığım biraz tavaların kapakları var. Onları kapadım. Ocaklarımı kıstım. Hepsi kısık şu an. Kısık ateşte o tavuklarım yumuşayana kadar hiç su kullanmadan pişiriyorum. Şimdi tavuklarıma bakıyorum artık. İstediğim o yumuşaklığa gelmişse dışları böyle kızarmışlığın verdiği böyle çok güzel bir şekilde nar gibi ve gevreksi diyoruz biz kızarmış şeylere. Öyle olacak. İçi de yedik sıra pamuk gibi yumuşacık olacak. Şöyle güzel bir lezzet. Kopartmadan çevirmem lazım. Tavuklarımız artık eski tavuklar değil biliyorsunuz. Farklı farklı tavuklar. Organik değil ama gene de şükür diyoruz. Ve şimdi öbür tavuğum olur ki ben burada hemen diğer son aşamada katıyoruz. Tuzunu biraz ben az kattım başta çünkü soya sosu ilave edeceğim için artık bu aşamada altını biraz açıyorum ve bir yemek kaşığı bal, bir yemek kaşığı soya sosu, şöyle bunları çevireceğiz yine. Bunların hepsinin aroması buna geçecek tavuklarımıza. Kendi yaptığım elma sirkem şöyle bir tatlı kaşığı olacak şekilde yine bu aroması geçsin. Şimdi artık bunların yönlerini bir çevireyim. O aroma bunlara da geçsin. Sirke, soya sosu, hepsinin lezzeti şöyle Her tarafları emsin güzelce. Lezzet pamuk gibi pişti zaten. Bakın parçalanmaya başlıyor. Karabiber ektik ama başta gene hafif şöyle yarım çay kaşığı olacak şekilde karabiber yapıyorum. Gene yarım çay kaşığı olacak şekilde pul biber yapıyorum. Ve gene şöyle yarım, biraz bire yakın kekiğimi yapıyorum. Şimdi benim bu tavuklarım hazır. Öbürleri artık bakacağım şimdi şöyle bir daha şey yapayım. Son anda bu baharatları hepsini karıştıralım. Şöyle artık bakın bal her şey birbirine karıştı. Muhteşem oldu. Mutfakta da öyle güzel bir koku oluştu ki. Biraz aşamalı gibi olsa da gerçekten sonuç çok güzel. Benim çocuklarım çok seviyor, beğeniyor. Bazen böyle kabul ettiğim komşu, işte akrabalarımıza, eşimize, dostumuza da yapıyorum yıllardır. Ama vakit bulamadım işte bu güne nasipmiş. Paylaştım. Şimdi bunu kapatıyorum. Tavuklarımızı biliyorsunuz en başta harlı ateşte arkalı önlü kızarttık. Sonra kıstık ve yavaş yavaş pişirdik. Şu an her şey hazır. Şimdi servis edeceğim. Diğer tavuklarımı sonra ben devam edeceğim. Evet, güzel şeylere ulaşmak biraz zor. Ama sonuç güzel oluyor. Tavukları kızartırken belki etraf batabilir ama onu kafaya takmıyoruz. Çünkü sonuca bakacağız. Sonuç lezzetli, harika bir tavuk oluyor. Bakın balın uzaması, soya sosunun her yere değmesi. Şöyle şöyle alayım. Ben tavuğa gerçekten balı, limonu, bu tür şeyleri çok yakıştırıyorum aroma olarak. Gerçekten harika bir lezzet veriyor. Ve tabii ki sirkesi, soya sosu, onlar da şöyle güzelce ilave edeceğiz. Ve pilav olur, makarna olur, neyle sunmak isterseniz. Sunum anında da şöyle biraz yeşillik olsun diye taze soğanlarımızdan sepelerseniz, tabaklara da aynı şekilde servis anında yaparsanız harika bir sunum oluyor. Evet, sonuç çok güzel. Diğer tavuklarımı ben devam edeceğim. Ama dediğim gibi sizin tavanız büyükse hepsini aynı anda yapabilirsiniz. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok harika, muhteşem bir lezzet. Şöyle göstereyim, bakın ayrık ayrık hemen ayrılıyor. Yemesi de kolay oluyor.
Farklı bir pişirme tekniği, farklı bir sunum ve gerçekten de farklı bir lezzet. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Şimdi bu tavuklarımı da biraz sonra ben uygulayacağım. Diğer soya sosu, bal, o bir işlemleri şu an oluyor burada. Biz artık bu tavuklarımızı yaptık, pişti. Dediğim gibi Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Evlerimize bereket, huzur versin. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.